Bugün İstanbul Beylikdüzü'nde bir otomotiv firmasındayız. Yanımızda çok değerli firma sahibimiz Güven Bey var. Araç alacaklar, ikinci el piyasasını araştıran herkes ekran başına. Bu bölümümüz sizin için. Gelin hem Güven Bey'i hem de firmamızı beraber tanıyalım. Güven Bey merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz de Güven Otomotiv'e hoş geldiniz.
Güven Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Kısaca biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Güven Adıgüzel. bin dokuz yüz seksen bir Kars Akyaka doğumluyum.
Hı hı.
Ee, Beylikdüzü'nde oto alım satım işi yapıyoruz.
Peki bu sektöre nasıl girdiniz Güven Bey?
Bu sektöre sıfırdan girdim. Yani ilk alım satıma fabrikadan başladım. Fabrikada hem çalışıyordum hem oto alım satım işi yapıyordum.
Hı hı.
Tek tük böyle küçük arabalarla. Allah'a şükür millete her zaman yanlış yapmadığımız için Allah da yardımcımız oldu. Önümüz açıldı.
Kendi yerinizi açtınız.
İlerledik. Aynen öyle.
Peki kaç yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz?
sekiz yıldır esnafım. sekiz yıldır dükkan işletiyorum. Öncesinde fabrikada çalışıyordum. sekiz yıldır dükkan çalıştırıyoruz.
Hı hı. sekiz yıldır işletmeniz var.
Evet.
Güven Otomotiv'de hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun, yolunuz daha da uzun olsun inşallah.
Sağ olun.
Peki hangi hizmetleri sunuyorsunuz burada?
Amin inşallah.
Neler yapıyorsunuz?
Oto alım satım işi yapıyoruz.
Hı hı.
Galeri işi yapıyoruz. Kiralama, tamirhane falan yok. Sadece alım satım işi.
Sadece alım satım. Peki ikinci el araç alacak misafirlerimiz nelere dikkat etmeliler? Bu sizin uzmanlık alanınız. Bizimle paylaşır mısınız?
Evet. İkinci el e, araç alan arkadaşlar lütfen İ B A N'a para gönderirken ruhsat sahibiyle İ B A N'ın aynı kişi olduğuna dikkat etsinler.
Hı hı.
Günümüzde dolandırıcılık çok olduğu için e, ruhsat sahibiyle para gönderdiği kişinin aynı kişi olduğuna dikkat ederlerse hiçbir problem olmaz.
Evet. Peki ekspertiz yaptırsınlar mı?
Önce ekspertiz yaptırsınlar, sonra alsınlar. Ekspertizsiz hiçbir şekilde araba almasınlar.
Peki ekspertize sonuna kadar güvenebilir miyiz?
Yani e, kaşeli imzalı ekspertiz olursa olabilir ama böyle piyasada yeni açılan merdiven altı eksperler olursa güvenemeyiz.
Yani araç alacak kişiler öncelikle ekspertiz yaptırıyorlar. Sonrasında da ruhsat sahibi ve e, İ B A N'a gönderecekleri kişinin aynı kişi olduğuna bakıyoruz ve noterden satışımız yapılmadan ödeme yapmıyoruz.
İ B A N sahibi aynı kişi olursa problem olmaz. Aynen öyle.
Peki Güven Bey, sizi sektörde diğer otomotiv araç alım satım firmalarından farklı kılan en önemli özelliğiniz nedir sizce?
Sattığımız arabanın her türlü arkasındayız.
Hı hı.
Sattık, işimiz bitti değil. E, arabasına göre, müşteriye göre Her zaman geri alım garantisi de veriyoruz. Sattığımız arabayı yüzde yirmi, yüzde otuz eksiğine hangi araba olursa olsun bir gün sonra da aynı şey, altı ay sonra da aynı şey. Geri alma garantisi veriyoruz. Her türlü sattığımız arabanın arkasındayız.
Peki sattığınız arabanın garanti süresi nasıl işliyor? Ben aracı sizden aldım, eksper de yaptırdım ama yarın öbür gün, üç gün sonra bir problem yaşadım ve size geldim. Arkasında duruyor musunuz aracınız?
Duruyoruz, evet.
Biliyorsunuz araç almak, ev almak, altın almak güven işidir. Herkes güvendiği insandan, tanıdığı esnaftan alır.
Evet.
Siz misafirlerinize bu güveni nasıl sağlıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Ee, sosyal medyada da yerlerimiz var. İsmimizde olduğu üzere müşterilere güven vermekten yanayız.
Hı hı.
İsmimiz de aynı, güvenimiz de aynı. Biz de konuşan, biz de alışveriş yapan arkadaşlar zaten bunun farkındalar. Ee, sosyal medyada da reklamlarımız var. O reklamlarda da zaten konuşmamdan belli, yorumlara bakıp bizi izleyebilirsiniz.
Peki Güven Bey, almış olduğunuz en güzel müşteri yorumu neydi? Bizimle paylaşır mısınız lütfen?
Sosyal medyada çok güzel yorumlar alıyoruz. Aynı zamanda müşteri gidip aldığı araçtan memnun kaldı. Gitti yakın akrabasını, çevresini de getirdi.
Hı hı.
Bizden memnun kaldığı için onun akrabasına da yine aynı şekilde araç verdik. O da bizden memnun kaldı.
Yani tavsiye üzerine size yakın çevresinde getiriyorlar.
Aynen öyle. Evet, aynen öyle.
Yakın dönemde hayata geçirmek istediğiniz bir projeniz var mı?
Türkiye'nin her yerinde şubelerim olmasını istiyorum.
İnşallah yolunuz.
Tek hedefimiz odur. Elimizden geldiği kadar uygun araç alımın adresi Güven Otomotiv olduğu için herkese uygun fiyatlarda araç sahibi yapmak istiyorum.
Peki Güven Bey, ben arabamı sizden aldım. Sigortalatmak istiyorum. Beni yönlendiriyor musunuz? Ne yapıyorsunuz bu konuda?
Zaten şu an sistem değişti. Önce sigorta yapmadan araç satışı olmuyor.
Hı hı.
Biz burada müşterilerimize eğer tanıdık sigortacısı yoksa biz burada sigortasını da kestirip öyle satışını yapıyoruz. En uygun şekilde sigorta fiyatı çıkartıyoruz.
En uygun şekilde sigorta fiyatını alıp önce aracı sigortalayıp sonra satıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Daha ne olsun Güven Bey, her şey var sizde.
Evet.
Peki Güven Bey, müşteri portföyünüz genelde hangi bölgelerden oluyor? Ağırlık olarak neresi? İstanbul içerisi mi? İl dışı mı?
İstanbul, İzmir, Ankara.
İstanbul, İzmir, Ankara. Bu üç ilimiz sizi tercih ediyor.
Evet, ağırlıklı olarak. Evet. Diğer illerde de tercihlerimiz var ama ağırlıklı olarak bu üç ilimizde.
Peki Güven Bey, İstanbul'da, Beylikdüzü'nde tam olarak neredeyiz? Bir adres ve sosyal medya bilgisi paylaşır mısınız lütfen?
İstanbul Beylikdüzü Gürpınar Atakent Caddesi'ndeyiz.
Hı hı.
Bize ulaşmak isteyen e, vatandaşlarımız sosyal medyada da Güven Otomotiv yazdıklarında bütün telefonlarımız, konumlarımız hepsi sosyal medya üzerinden ulaşabilirler.
Ulaşabilirler.
Evet.
Peki Güven Bey, gençler biraz ne yapmak istediğini bilmiyorlar. Ticarete atılmaya korkuyorlar. Siz bir iş adamısınız. Fikirleriniz bizim için çok önemli. Ne yapsın bu gençler? Ticarete atılsınlar mı?
Ticarete atılsınlar, yoksa öbür türlü zaten günümüzde piyasa belli.
Hı hı.
Ticaretle uğraşmadığı sürece hiçbir şey yapamayız.
Bir yerden başlasınlar.
Aynen öyle.
Peki rakiplerinize neler söylemek istersiniz?
Sattığımız arabaların arkasında duralım arkadaşlar. Hiçbir şekilde müşteriyi pişman etmeyelim. Sattık iş bitti değil. Müşteri ile iyi ilgilenelim ki o müşteri bize bir müşteri olarak düşünmeyelim. Bir müşteri on müşteridir. Onun için müşteri memnuniyeti bizim için önemli.
Harikasınız. Çok teşekkür ederiz. Peki buradan davetsiz misafir izleyicilerine neler söylemek istersiniz? seksen bir ilden izleniyorsunuz şu an. Araç alacaklar, araç satacaklar. Sizi tercih etsinler mi?
Araç alacaklar, araç satacaklar. Güven Otomotiv İstanbul Beylikdüzü'nde sizleri bekliyor. Sosyal medya üzerinden de, davetsiz misafir programı üzerinden de yedi yirmi dört telefonumuz açık. Uygun araç almak isteyen vatandaşlar bizle irtibata geçsinler.
Güven Bey, ben ekibim adına çok teşekkür ediyorum size. Bizi çok güzel ağırladınız. İzninizle izleyicilerimize dönüyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz. Evet efendim, bizler İstanbul Beylikdüzü'nde olmaktan, otomotiv firmasını ekranlara taşımaktan, Güven Bey'le bu güzel sohbeti gerçekleştirmekten büyük keyif aldık. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.